Sevgili dostlar merhaba. Yeni bir haftada, yeni bir günde daha sizlerle birlikte olmanın keyfi ve coşkusuyla başlıyoruz bugüne. Bugün bir saat boyunca yine evlerinize konuk olmaya çalışacağız. Her pazartesi olduğu gibi hukuk köşemizle başlayacağız ama bugün alt başlıklarımız çok daha farklı. Özellikle bu trafik kazaları ile ilgili tazminat alabileceğimizi söylüyor bazı çevreler. E, biri size vurup kaçtı, haklarınız olduğuyla ilgili bilgiler var. Tek taraflı trafik kazalarında, ölüm anında e, bir takım yerlerden de tazminat alınabileceği söyleniyor. Biz bunu bugün açmaya çalışacağız. Bilinmeyenleri gidermeye çalışacağız. Hakikaten tazminat nerelerden alınabiliyor? Alınan şey sadece tazminat mı? Bununla ilgili cevaplamaya çalışacağız soruları. Tabii bu işin içine en çok belki de muzdarip olduğumuz konulardan bir tanesini daha ekleyeceğiz. Bankalar. Banka işlemleriyle alakalı olarak da bu kredi kartı aidatları, hesap işletim ücretleri, kredi aldığınızda bu komisyonlar biliyorsunuz yanına alınıyor. Yapılandırmayla ilgili çeşitli söylemler var. Devletin bu konuda söylemleri oldu. Bankacılar biz kendi bildiğimizi yapmaya devam edeceğiz dediler belli noktalarda. Bunu da irdelemeye çalışacağız. Haksız kazanç, bundan e, tabii yaklaşık on beş senedir program yapan bir sunucu olarak bunu rahatlıkla söyleyebiliyorum. Geçmişi bildiğim için Ankara Ticaret Odası'nın çok eski bir araştırması vardı. seksen dört kalem haksız kazanç elde ettiklerini söylemişti. Yaklaşık herhalde iki bin beşli iki bin altılı yıllarda. Bu döneme geldiğimizde bu haksız kazançlar devam ediyor mu etmiyor mu? Bunu da irdelemeye çalışacağız. İlk bölümde, ikinci bölümde özellikle genç arkadaşlarımız, işte hafta sonu sınav vardı L Y S biliyorsunuz, matematik ve E, sosyal bilimler sınavı. Fenle alakalı olarak da ki bu, bu hafta sonu bir sınava girecekler. Tam aradalar. İki arada bir derede derler ya. Bu e, süreçte ne yapmaları gerekiyor? Sınav bittikten sonra tercih aşaması işin içine girecek. Hangi üniversiteler konusunda herkes bir şeyler söylüyor. Pek çok yeni üniversite açıldı. Nitelik nicelik tartışması beraberinde geliyor. Bölümlerle ilgili, bütün bunlarla ilgili söyleyeceklerimiz de var. İşin psikolojik boyutunu da ikinci bölümde ele almaya çalışacağız. Sorularınızı, sorunlarınızı beklediğimizi de dile getirelim. üç yüz on iki dört yüz on dokuz doksan dört on altı, üç yüz on iki dört yüz on dokuz doksan dört on yedi bizlere ulaşabileceğiniz numaralarımız. Hayatın Renkleri kuyruklu A T R T nokta net nokta T R elektronik posta adresimiz. Facebook sayfamızda hemen e, aktaralım. T R T e, Hayatın Renkleri sayfası. üç mecrayı, üç kanalı kullanarak da bizlere ulaşabileceğinizi, bu konularla ilgili olmak şartıyla elbette sorularınızı aktarabileceğinizi de anımsatmış olalım ve ilk konuğumuza hoş geldiniz diyelim. Ankara Barosu avukatlarından Arzuman Azaflı bizlerle birlikte. Arzuman Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Bu aslında ikinci ağırlayışımız sizi.
Evet, evet.
<clears throat> E, çok oldu sanırım.
Bir yılı biraz aştı. Çek yasasında birlikte oturup müzakere etmiştik.
Yaşlı değil mi? E, pe- Bugün çek yasasını konuşmayacağız. Ee, sürekli tabii biz Çağatay Bey'le biliyorsunuz e, Ankara Barosu avukatlarından, değerli avukatlarından Reşit Çağatay Bilgin'le her pazartesi özellikle boşanmayı ilgilendiren konularda bilgiler aktarmaya çalışıyoruz ki bunun geri dönüşleri bu noktada çok başarılı olduğumuzu da bize gösteriyor. E, bu da bizi mutlu ediyor. Bugün farklı bir e, şekilde kulağa tutacağız hukuki anlamda. Özellikle bu bankalar konusunda çok veryansın eden dostlarımız var. Niye konuşmuyorsunuz diyorlar. İşte bugün konuşmak için Arzuman Bey'i de davet e, ettik. Hakikaten o biraz önce söylediğim o Ankara Ticaret Odası'nın araştırmasına binaen bu yaklaşık yedi sekiz senelik süreçte bir şeyler değişti mi Arzuman Bey?
Evet. Bir şeyler uygulama anlamında aslında yasalar anlamında, tüketici hakem heyetlerinin, tüketici mahkemelerinin müdahalesi anlamında birçok gelişme oldu. Ama maalesef bankalar nezdinde bir değişen hiçbir şey yok.
Hı hı.
Çünkü sürekli elde ettikleri bir gelir kapısı var. Bu gelir kapısından vazgeçme gibi bir niyetleri yok. Belki kendilerine göre de haklılar. E, gelirlerinin en büyük kısmını teşkil eden bir kalem bunlar. Şimdi bir kredi aldığınız zaman kredi komisyonu, kredi masrafı adı altında yapılan masrafın içeriği belli olmadığı takdirde bankaların <clears throat> keyfe keder, ben bunu belirledim, genel müdürlük belirledi, biz bunu alacağız anlamında veya konut kredilerinde faizler düştüğü zaman, özellikle bu dönemde gündemde olan biliyorsunuz altmışlara düştü, sıfır altmışlara düştü faizler.
Hı hı. Doğru.
Herkes faiz, düşen faizden yararlanmak için yeniden yapılandırmaya gidiyor.
Yapılandırmaya gidiyor.
Yapılandırmaya gittiğiniz zaman bankalar önce sizin kredinizi kapatıyorlar, ondan sonra size yeniden kredi kullandırıyormuş gibi yapılandırma komisyonu adı altında bir para alıyorlar.
Hı hı.
Bunların tamamına yakını haksız bir gelir kapısıdır bankalarda. Eskiden bunları bankalardan iade alabilmeniz için öncelikli olarak tüketici hakem heyetlerine veya tüketici mahkemelerine gitmeniz gerekiyordu.
Hı hı.
Yargıtay'ın son dönemlerde içtihatı üzerine artık vatandaş bu kredi komisyonunu, yapılandırma masrafını veya kredi masrafını bankadan o gün ödediği zaman dekontuyla birlikte gidip icra takibine koyabilir. Hiçbir mahkeme kararına gerek duymadan icra takibine geçebilir.
Geçebilir diyoruz ama uygulamalar öyle göstermiyor bize. Yani herkes kendi bildiğini okumaya devam ediyor.
İşte
Biraz önce sekiz sene evvel, evvelden bahsettim ben.
evet.
Demek ki sekiz senedir hala aynı uygulamalar var ki hala biz ne diyoruz? Tüketici. Tüketici muzdarip.
Evet.
Öyle değil mi?
Tabii ki.
Yani özellikle bu yapılandırmalar noktasında e, yani benim e, kendi kararımdır. Bir de bankaya gittiğimizde bunu ben de yaşıyorum, açık söyleyeyim. Bankaya gittiğimizde diyor ki bizim yapacağımız bir şey yok. Neden? Genel müdürlük öyle söyledi. Ya siz aynı genel müdürün çalışanı değil misiniz? Yani ben kimin muhatap olacağım?
İşte aynı sorunu ben de yaşıyorum.
Hukukta böyle bir şey yok mu taraflar anlamında?
Aynı sorunu ben de yaşıyorum. Kendi kredilerimde e, yapılandırma masrafı ödedim. Aldım, icra takibine geçtim. Şimdi maalesef yasal olarak bir düzenleme getirmeyip bunu net, kesin bir çizgiye oturtmadıkları için bankalar yüz kişiden on tanesi bile iade almazsa ek bir gelirdir.
Niye vereyim? Niye bundan vazgeçeyim noktasında direniyorlar.
Hı.
Ve bunu yasal olarak düzeltilirse, yasal olarak düzenlense, bankaların bu manada alacakları paralar sınırlansa çok daha vatandaş açısından da rahatlık olacak.
Doğru.
Şimdi tüketici hakim heyetine gitmek zorunda. Birçok e, banka dökümler vermek istemiyor. Ben mesela müvekkillerimle ilgili vekalette alma yetkim olmasına rağmen ilave bir para talep ediyor. Mesela almış olan masrafın dekontunu talep ediyorum. İlave bir bedel talep ediyor bunun için.
Dekont için.
Tabii dekontu verebilmek için bir bedel talep ediyor. otuz lirayla yüz lira arasında değişen bir bedel talep ediliyor. Bu bedeli ödüyorsunuz ama bu bedeli de icra takibine koyabiliyorsunuz. Bunu da alıyor.
Onun için de ekstra para ister.
Yok, direkt icra takibine, icra dairesinden artık bankadan.
<laughs> Yani e, tabii bazı bankacılık terimlerini bilmediğimiz için bazen faturalarda da görüyoruz ya bilmem ne ücreti diye.
Evet.
Belki ona da değinebiliriz. Elektrik konusunda, su konusunda da hani bağlatma noktasında ve sonrasında da kaçaklarla ilgili pek çok takip başlatıldığını hani e, biliyoruz.
Evet.
Onlar e, konusunda da sorular geliyor. Ama şu kredi kartı konusunda herhalde bir sonuca varamayacağız. Yani e, bu işin üst boyutunu e, Sayın Başbakan bile söyledi. Biz işte bankalarla mücadele ediyoruz. Çok ciddi paralar kazanıyorlardı biz iktidara geldiğimizde. Şimdi daha az kazanıyorlar. Bize karşı e, bir e, mücadele içine girdiler. Bunun tüketici boyutunda da biz varız.
Şimdi tüketici boyut, işte tüketici boyutunda biz varız ve yasal düzenleme olmadığı için vatandaş o kadar mağduriyet yaşıyor ki e, çeklerde sorumluluk limiti var mesela.
Vatandaş ve bankalar boyutu var. Doğru.
Bankaya gidip çekin arkasını yazdırdığınız zaman o sorumluluk limitini alırsınız. Şimdi bankalar yeni bir uygulama getirdi. Takastan yazdırdığınız zaman sorumluluk limitini vermiyoruz diyor. Ya bu çekin arkası yazılmış mı arkadaşım? Bir sene sonra bile ben bunu alabilirim.
Doğru.
Ama takastan yazılmış, prensip olarak bu ödenmiyor diyor. Bunu icra takibine koyduğunuz zaman yasada bu konuda düzenleme olmadığı için ve çekte bankanın herhangi bir bu manada sorumluluk limitiyle ilgili net bir şey belirtilmediği için icra hakimlikleri bu kısmını iptal ediyor takibin. Bu manadaki mağduriyet hep devam ediyor.
Ya o, o, şimdi sorulara geçeceğim ben Arzuman Bey de. Yani şunu öğrenmek istiyorum bir vatandaş olarak bunu. Bu noktada hani biz bir suç işlesek e, polis gelir alır bizi götürür değil mi?
Aynen.
Hani bir muhatap vardır.
Aynen. Tabii ki. Tabii.
Devletin bir denetim mekanizması vardır, yargılama mekanizması vardır ve bu, bütün bunlar devreye sokulur.
Evet. Evet, doğru. Evet.
E banka, bankalar ve bankacılar neden elini kolunu sallayıp her işe... Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurulu mudur muhatap? Ya da hukuk sisteminde bunun karşılığı nedir?
Ama banka suç işlemiyor. Banka açıklıktan yararlanıyor.
Ve bu açıklık kapatılmıyor.
Evet.
<laughs> Yani burada üç nokta var.
<laughs> Maalesef.
Nokta koymuyorum.
Evet. Ee,
Yaklaşık dört senedir kredi kartı kullanıyorum. <clears throat> Çok iyiymişsiniz, onu söyleyeyim. Ve harcamalarımın çoğunu ben bu kartla yapıyorum. Şu ana kadar da borçlarımı aksatmadan düzenli ve zamanında ödedim.
E, ancak her yılın başında kredi kartımdan üyelik ücreti adıyla bir para kesiyorlar. Bu sene de yirmi beş lira kestiler benden. E, ben zaten alışveriş yaparak, yani kredi kartımı kullanarak bankaya kar ettiriyorum. Bir de ekstra bu ücreti niye alıyorlar hep? Ayrıca üyelik ücreti bir defa alınır. Her sene bir daha bir daha niye alıyorlar? İptal ettirmeyi düşünüyorum. Sizce yapabileceğim bir şey var mı diyor. Şunu bir öncelikle söyleyeyim. Demişsiniz ya, harcamalarımın çoğunu bu kartla yapıyorum ve borçlarımı aksatmadan düzenli zamanında ödüyorum. Bankaya para kazandırıyorum. Çok para kazandırmıyorsunuz, onu söyleyelim. Yani faize, faize binmediği sürece banka için siz iyi bir müşteri değilsiniz.
Düzenli, aynen.
Bununla geçelim lütfen.
Düzenli ödemediği için kötü bir şey ödediği için kötü bir müşteri.
Kötü bir müşteri.
Şimdi ben kendim yaşadım. Yapı Kredi Bankası doksan lira kart üyelik aidatı tahakkuk ettirdi. Ekstreme de yansıttılar. Şimdi müşteri hizmetlerini aradığınız zaman müşteri hizmetleri bunu iptal ediyor.
Hı hı.
Sebep de şu. Biliyor ki hakkını arayan kişi bunu yasal yollara başvurduğu zaman alacak. Aramayan kişiden bu paralar tahsil ediliyor. Dolayısıyla siz telefon ettiğiniz zaman müşteri hizmetleri bunu iptal ediyor.
Hı hı.
Veya bu yirmi beş lirayı aldığı gibi doğrudan icra dairesine gidip icra takibine koyup bankadan geriye talep edebilir.
Ne debilir?
Hiç tüketici hakim heyetine bile müracaat etmesine gerek yok.
Üst sınır, alt sınır nedir? Bu hakem heyetine başvurma ve tüketici mahkemesine intikal etme konusunda.
Ee, iki bin on üç yılında bin iki yüze bin yüz doksan küsur liralık bir e, sınır var bu senenin şeyin. Her sene bu artıyor.
Ya sıkıntı bin iki yüzün öyle diyelim. bin iki yüzün altındaysa hakem heyetleri ilgilenecek.
Evet. Tabii hakimiyetlerle ilgili.
Üstündeyse artık mahkemeler, tüketici mahkemeleri bu işin e, muhatabı olacak.
Evet.
E, diyor ki bir dostumuz, ben e, bir banka kartım ile post makinesinden bir alışveriş yaptım ve yirmi dakika sonra da işlemi iptal ettirdik beraberce. Ama benim e, param hesabıma geri yatmadı. Alışverişi yaptığım yer ve onun çalıştığı banka paranız iptal işlemi olduğu için bizim hesabımıza geçmedi dedi ve bana elindeki kayıtları gösterdi. Hesaplarımda ise paranın çıkışı gözüküyor ama gelişi yok. Para bir yerlere gitmiş ama nereye gitti belli değil. Yani anlayacağınız, bankanın ismini söylemiyorum, X bankası yirmi üç gündür kayıp olan paramı bulamadı. Her defasında birkaç gün sonra tekrar arayın diyorlar. O zaten o call center'lar da Allah düşürmesin.
Ulaşıncaya kadar
Hakikaten inanılmaz. Yani telefon parasını e, bence aramayın.
bu.
Telefon parası daha az gelsin. Öyle söyleyelim.
Aynen. Aynen.
E, yıl sonlarında da bankacılık işlemleri, üyelik ücreti, kredi kartı, yıllık e, aidatı adı altında bir sürü de para almayı da ihmal etmiyorlar. Hukuki olarak nasıl mücadele edeceğim? Durumu nasıl kanıtlayabilirim?
Şimdi öncelikli olarak e, İsmet Bey öncelikli olarak alışveriş yaptığı yerin bu iptalle ilgili paranın hesabına iade edilmesiyle ilgili bankaya müracaat edip etmediğini netleştirsin.
İsmet Bey'in bir sorusu. Hmm.
Çünkü <clears throat> bazı işletmeler aynı anda karttan post makinesinden iptal ettirdiyse ve banka bunu iade etmiyorsa ekstresinde geldiği zaman tüketici hakimiyetine gidip iptal ettirebilir. Bunu ödemeyebilir.
Hı hı.
E, ama bazen işletmeler bunu bankalara intikal ettirmiyor. İntikal ettirmediği zaman veya intikal ettirdikten sonra bankalar bu parayı bir hafta sonra iade ediyorlar. Ama hesap ekstresi gelinceye kadarki dönemde iptal ederler diye düşünüyorum. Etmedikleri takdirde haklarını araması gerekiyor.
Şimdi şu, ben bir şey fark ettim. Bir iletişimci olarak içerik çözümlemesi yaptım. Ben dahi konuşurken diyorum ki bu mücadeleyi nasıl gerçekleştireceğiz?
Evet.
Bu savaşın... Demek ki hep bir sıkıntı var burada.
Var.
Yani bizim o zaman hukuk sistemimizin yeteri kadar iyi işlemediğinin kanıtı mıdır bu?
Hukuk sistemindeki boşlukların e tabii ki.
Sürekli bir direnme harekatı var yani.
Şimdi Türkiye'de maalesef hep uygulama şu şekilde gelişiyor. Yasa koyucu yasayı koyuyor, düzenliyor.
Hı hı.
Yasanın boşlukları uygulamada vatandaş direndikçe ortaya çıkıyor, yargı kararlarıyla ortaya çıkıyor. Daha sonra gerek duyuyorlarsa bununla ilgili yeni bir düzenleme yapılıyor veya hiç yapılmadan devam ediyor.
Hı hı.
Yani Türkiye'de halen örf ve adet hukuku, <clears throat> örf ve adete dayalı veya mahkeme kararlarına dayalı boşluklar çok fazla.
Fazla. Bu kredi kartı tabii hani bir geliri olan insana verilir, öyle değil mi? Yani bunun bir, bu eskiden öyleydi.
Ee, kanunen öyle ama e,
Mesela bir e, Ömer e, Bülbül demiş ki İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi öğrenciyim. Avcılar Kampüsü'nde kurulan kredi kartı standlarında öğrencilerin önüne atlanarak bin bir dil dökülerek kredi kartı satmaya çalışıyorlar. Hakikaten doğru tabir de bu galiba. Kredi kartı satma.
aynen.
E, olduk olmadık zamanlarda önünüze atlayan bankacılar neredeyse her yolu deneyerek size kredi kartı satmaya çalışıyorlar. E, hatta bunlardan biri dersime geç kalmak üzere olduğum bir zaman da bir anda yolumu kesercesine önüme çıktı. Hiç sinirli biri olmadığım halde neredeyse kendisiyle kavga edecek kadar sinirlenmeme e, neden oldu. Türkiye'de tek banka olarak kalsalar bile kendileriyle hiçbir şekilde iş yapmayacağımı da belirtmek istiyorum demiş. Onlardan da kredi kartı almayacağım. Yani bunun sonu nereye varacak?
Şimdi hatırlar mısınız bilmiyorum.
Öğrencinin bir geliri yok ki. Ne, kim ödeyecek bu parayı?
iki bin, iki bin altı yılında ismini vermeyeyim bir banka isimsiz kredi kartları dağıttı sokaklarda. Kartlar boştu. Şubeye gidiyordunuz. E, e, şubeye gidiyordunuz, müracaat ediyordunuz.
Aynı banka söyleyeyim de. <laughs>
İsminizde kart tanımlanıyordu ve o kartı kullanıyordunuz. Yani Türkiye maalesef bu tip e, komedileri çok yaşadı. Halen de yaşamaya devam ediyor.
Gizli gizli yaşıyor da ben size söyleyeyim yani.
Devam ediyor.
Hani boşluk kullanılarak e, yaşıyor. Şimdi mesela cep telefonu hepimizin var.
Evet.
E, reklamlara bakıyoruz. Sadece T C kimlik numaranızı gönderiyorsunuz. beş dakika sonra krediniz hazır.
E, o krediniz hazır da ayrı bir komedi. Şimdi krediniz hazır diyor.
Yani o sıkıntı çıkarmaz mı ileride?
Şubeye gidiyorsunuz. Şubede tekrar formlar alınıyor. Sadece müşteriyi şubeye celbetmenin yolu.
Ha, çekmek için caz, cazip hale getiriyorlar yani bir anda.
Tabii tabii. Tabii. Ve o kredi kartları, o öğrencilere verilen çok beş yüz lira limitli kredi kartlarından bankaların ne kadar paralar kazandığını tahmin bile edemezsiniz.
Faizler üzerinden biliyorsunuz.
Faizle.
Limit.
Şimdi şubelerin belli bir planı var. Belli sayıda kredi kartı vermesi gerekiyor. Belli sayıda hesap açması gerekiyor. Bunun kullandığı e, kredi kartındaki çekimleri İşletmeler genelde bir gün sonra faizini düşürttürerek geriye alıyorlar. Bankalar çok yeküne vurduğunuz zaman her hesapta kalan on beş yirmi liralar bile, her hesapta her karttan alınan yirmi lira otuz lira kart aidatları bile çok büyük bir bedeller, yekünler teşkil ediyor.
Ee, dün gelen ekstremde diyor üyelik ücreti tahsil edildiğini fark ettim. Oldukça etkin olarak kullanmaya çalıştım bu kart kullanımı için. Böyle bir ücret ödemek istemiyorum. E, kaldı ki diyor pek çok banka artık bunu almamaya da başladı. E, hatta ben de bu konuda araya bir tanıdık soktum. O zaman almayalım dediler. Yani bu kadar keyfi yapılabiliyorsa neden bütün vatandaşlardan bu ücret alınıyor? Hakikaten öyle. Yani siz bizim bankamızda çalışıyorsanız şubemizde sizden almıyoruz.
Ama
Siz memursanız alın, polisseniz almıyoruz. E, keyfen alınmayabiliyorsa nasıl böyle bir uygulama var?
ama işte yüz kişi bile almasa ekstra bir gelirdir banka için. Neden vazgeçsin? Onun için yasal bir düzenleme gerekiyor zaten. Hiç kimse hiç hak etmediği halde elde etmeye devam ettiği bir gelirden vazgeçmek istemez.
Değil mi? Hazır giriyor zaten para.
Ancak zorunlu olarak yasal bir düzenlemeyle vazgeçirilmediği takdirde bunlar devam edecek.
Bu hep kredi kartı ücretleriyle ilgili geliyor soru, söyleyeyim size. Yani tek tek bakıyorum, listelemeye çalışıyorum. Ee, ama bu hani e, masraflar ve komisyonlar konusunda da bir vatandaş olarak mesela benim başıma böyle bir şey geldiğinde benim üzerimden anlatımı yapın. Ne yapacağım ben?
Şimdi,
Nereye başvuracağım? Nasıl bir dilekçe yazacağım? Muhatabım kim olacak?
şimdi vatandaşın birebir kendisini takip etmesi her zaman zordur. Hukuk sistemini herkesin bilmesi mümkün değil.
Avukatlar da para kazansın diyorsunuz yani siz.
İşleyişi, e, ya tabii ki biz de para kazanalım yani nihayetinde. <laughs> Biz nereden geçineceğiz?
İşin tabii bu latifesi hani bir bilene, uzmana danışmak sonucunda çok daha verimli olmasını sağlayacaktır.
Şimdi bankaya gittiniz, bir konut kredisi veya tüketici kredisi veya taşıt kredisi gibi bir şey aldınız. Bu krediyi aldığınız zaman banka sizin hesabınızdan kredi komisyonu, kredi masrafı, dosya masrafı adı altında farklı kesintiler yapıyor.
Doğru.
Bu kesintilerin dekontunu o gün orada alabilirsiniz. Dekontu aldıktan sonra doğrudan bulunduğunuz ilin adliyesi nezdindeki icra müdürlüklerine gidip vatandaş olarak, bireysel olarak kendiniz yapmak istiyorsanız tevzide kendi adınıza bir tevzi yaptırıyorsunuz. Hangi icra dairesinden yaptıracaksanız doğrudan orada bir ödeme emri düzenleterek icra takibine geçebilirsiniz.
Hı hı. Direkt kendimiz yaptırabiliriz.
Evet, direkt kendiniz. Genelde bankalar buna itiraz ediyorlar. Bankalar itiraz ettiği zaman tüketici hakim heyetine gidip bankanın itirazını kaldırarak icra takibini devam edebilirsiniz.
E peki bunda bir zaman aşımı var mı?
beş yıllık bir zaman aşımı var.
Beş yıl hakkımız var.
beş yıllık zaman aşımı.
Yani hani biz sonradan ayıkıyoruz ya bazı konularda.
Geriye dönük işlemleri beş yıl için.
Ya imza alıyoruz, karınca duası. Gerçi onu da düzenlediler ama pek çok. Bir de diyorlar ya her sayfaya bir imza atacaksınız. Ee, benim bir arkadaşım kredi çekerken okumaya çalıştı. Kadın dedi ki ne yapıyorsunuz? E okuyacağım dedi. E bitmez ki akşama kadar, kadar dedi.
Doğrudur.
Ben, peki ben niye imza atıyorum dedi. Yani burada bile çok <laughs> ciddi bir sıkıntı var.
İşte
Neye imza attığımızı bilmiyoruz dahi.
bilmeniz de mümkün değil maalesef.
Hani hepsini okusak bile anlamayacağız ki.
Yani hukuki terimlere banka tabii ki mümkün değil.
Bankacılıkla ve hukukla ilgili terimlerden dolayı ya ciddi sıkıntı.
Zaten o yüzden tüketici kanunu genelde tüketicinin lehine olan düzenlemeler içermektedir. Ağırlıklı olarak tüketici lehine düzenlemeler yapılmış ama tabii ki bunu ihlal etmenin bir cezai müeyyidesi olmadığı için bankalar bunu rahatlıkla ihlal edebiliyorlar. Banka ihlal etsin, vatandaş geçsin hakkını arasın. Maalesef düzenleme o yönde.
Başka konularda da sıkıntılar geliyor Arzuman Bey ama hani bugün biz trafiği de konuşacağız diye ben o konuya da e, değinmek istiyorum. Bir ara bilmiyorum tabii şehir efsanesi midir değil midir ama e, biri size vurup kaçtı. E, sahipsiz değilsiniz. Sağlık masraflarıyla alakalı olarak ciddi bir e, karşılama e, söz konusudur diye.
Evet.
Bunu biraz açar mısınız bize?
Şimdi eskiden şöyle bir şey vardı. Trafik kazalarında yaralananlar hastanelere müracaat ettikleri zaman hastaneler genelde bir para koparmaya çalışırdı. Ama vatandaş bunu vermediği zaman trafik sigortasından, şayet aracın trafik sigortası yoksa garanti fonundan, eskiden güvence hesabından karşılanırdı.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi yeni düzenlemede doğrudan S G K'ya belli bir bedel aktarıldığı için trafik kazası geçiren vatandaşlar trafik kazalarında hastanelere herhangi bir bedel ödemesi gerekmiyor. Bedel ödemeden tedavilerini olabiliyorlar.
Herhangi bir hastanede.
Herhangi bir hastanede. Acil anında ambulansla nereye götürüldüyse orada tabii tedavisi yapılıyor.
Acil almak zorunda zaten.
Herhangi bir ücret ödemesi gerekmiyor.
Yani bunun bir tutanak falan tutturmak mı gerekiyor yani?
Zaten kazalarda yaralamalı ve ölümlü trafik kazalarında mecburen polis marifetiyle tutanak düzenleniyor. Ee, normal maddi hasarlı zararlarda vatandaşlar kendileri iki taraflı tutanak düzenleyebiliyor ama yaralamalı ve ölümlerde polis e, tutanağı gerekiyor.
Gerekiyor. O hani e, yaralıyı hemen bir an önce taşımak, belki tek başına götürmek, yani tutanak tutunamayabilir o noktada.
Şimdi
Elimiz ayağımız bağlanabiliyor, o yüzden soruyorum yani.
işte o tip durumlarda maalesef yine e, oradaki çarpıp kaçanlar da çok oluyor. E, tabii bunda çarpıp kaçma olaylarında yine garanti fonu devreye giriyor. Garanti fonu sizin oradaki yaralanmadaki tedavi giderlerinizi karşılıyor.
E, yani artık her yerde mobese var. Çarpan da artık büyük bir ihtimalle bulunuluyor ve yani para da onda alınıyor, rücu ediyor.
Bir şekilde tespit ediliyor. Bir şekilde tespit ediliyor. Ama yaralamalarda, sakatlıklarda, ölümlerde şu var. Birisi yayaya çarptığı zaman veya iki araç karşılıklı çarpıştığı zaman kusur oranına göre trafik sigortalarının ödediği belli bir tazminat tutarları var.
Hı hı. Hı hı.
Maalesef bu çok kötüye kullanılabiliyor. E, piyasada dikkat ederseniz binlerce danışmanlık firması türedi bununla ilgili ve vatandaşın çok kötü mağduriyetin üzerine bir mağduriyet daha ekleyerek vatandaşın bu konuda bilinçsiz olmasından yararlanarak gidilip ya işte biz bunu alırız, işte bak biz sana para alacağız buradan, yüzde otuzunu bize verin, yüzde kırkını bize verin gibi söylemlerle ve bunu alarak yapan birçok kişi var.
Oo.
Şimdi insanımızın bilinçsizliği şurada devreye giriyor. Ya ben filanca kişi önerdi, bunu tanıyorlar bunlar veya onlar bana gönderdi. Burada maalesef bu danışmanlık şirketlerinin hiçbir hukuki sorumluluğu yoktur.
Sigorta şirketleri de böyle bir şey aramadığı için, illa vatandaşın kendisi veya avukatı başvuracak gibi bir şey aramadığı için haliyle başvurulara paralar ödeniyor. Ama bu paralar alınıp vatandaşın ikinci defa mağduriyetine sebebiyet veriliyor. Vatandaş bu konuda avukatların yasal sorumluluğu olduğunu bilip avukatlara müracaat etseler, hiçbir avukat bu parayı alıp vatandaşa vermemezlik edemez. Çünkü cezai sorumlulukla karşı karşıya kalır.
E, tabii. Müeyyidesi var.
Ama danışmanlık şirketlerinde herhangi bir cezai müeyyide olmadığı için rahatlıkla bunu alabiliyorlar. Ee, ver, vermeyebilmeyi geçin hiç vermiyorlar birçoğunda.
Vermeye de biliyorlar. İşte onu söylüyorum yani.
Veya çıkmadı diyorlar veya çok cüzi rakamlar ödüyorlar. Bunlar çok yaşanıyor.
İlginç tabii. Boşluklar e, bugün herhalde anahtar sözcük yasal boşluklar.
Evet.
Bu yasa hem bankacılık konusunda hem bu trafik kazalarındaki danışmanlık konusunda ciddi sıkıntılar var. Ve burada tabii ki yasa e, üreticilere iş düştüğünü bir kez daha çağrımızı yapalım. Burada özellikle milletvekillerimiz pek çok e, öneride bulunuyorlar. Önergeleri mecliste görüşülüyor.
Evet.
Yani bu noktada da e, elinizi taşın altına lütfen e, sokunuz sayın vekiller. E, tabii trafik kazaları dediğiniz için belki yeni bir e, bilinmeyeni de konuşabiliriz.
Evet.
Mesela ben gittim bir elektrik direğine vurdum, duvara vurdum. Allah gecinden versin tabii, kendim için konuşuyorum ama vefat ettim. Benim yakınlarım da e, tazminat alabilirler mi?
Şimdi
Sonuçta sigorta yaptırıyorum. Pek çok şey var.
son zamanlara kadar alınamıyordu. Kişinin kendi kusuruyla sebebiyet verdiği trafik kazalarında veya e, yani dolayısıyla tek taraflı trafik kazalarında sigorta şirketlerinin herhangi bir bedel talebi gibi bir e, hakkınız yoktu.
Evet.
Yalnız Yargıtay'ın vermiş olduğu yeni kararında vatandaş tek taraflı olarak yüzde yüz kendi kusuruyla bile olsa kazaya sebebiyet verdiği zaman ölümle sonuçlandığında vatandaşın kendi aracının trafik sigortasından, aracının trafik sigortası yoksa garanti fonundan eşi, çocukları, annesi, babası, yani ondan geçimini sağlayan, onun geçimine destek olduğu şahıslar tazminat talep hakkına sahiptir.
Hı hı. Sahiptir.
Maalesef e, bu konuda yeni bir konu olduğu için, bilinmediği için genelde tek taraflı kazalarda ya kendi yapmıştır, bir şey alamazsınız deyip geçiliyor. Ama bu konudaki haklarını da aramalarını öneririm.
iki bin on iki yılı içinde A Bankası'nın, söylemiyorum, <laughs> bir şubesinden bir konut kredisi kullandım ben. Elime para geçti, krediyi erken kapadım. İpoteğin kaldırılması için müracaat ettim. Benden bunun için ayrıca üç yüz lira ücret istediler.
Evet.
Böyle haksız bir ücreti ödemek istemiyorum ben doğal olarak. Bankaların uygulamalarını denetleyen veya bu sorunumu şikayet edebileceğim bir kurum yok mu kardeşim demiş. Biz de siz kardeşlerimize <laughs> yardımcı olabilmek için buradayız. Hemen cevaplayalım. Buyurun.
Maalesef Bu bedeller talep ediliyor ve alınıyor. Krediyi erken kapattığınızdaki ödediğiniz yüzde iki komisyonu iade alamıyorsunuz. İpotek fek yazılarında ödediğiniz bu bedelleri alamıyorsunuz. Erken ödeme komisyonunu alabiliyorsunuz.
Yine giden gidiyor yani.
Yani o konudaki gidenler gidiyor maalesef.
Ve pek de mantıklı olmayabiliyor mu o zaman krediyi erken kapamak?
E şimdi erken kapamak tabii ki mantıklı olmayabiliyor. Şimdi vatandaş bir an önce borcundan kurtulmak istiyor. Biz millet olarak e, ya tamamen borç ödememeyi ya da bir an önce bitirmeyi seviyoruz. E, borcun uzamasını istemiyoruz. Erken ödediğiniz zaman maalesef o yüzde iki sizin cebinizden gidiyor. Banka da orada şu gerekçeye dayanıyor. Ben bu krediyi ona göre değerlendirmiştim, ileriye dönük hesap yapmıştım, benim hesaplarım bozuldu gibi bir mantıkla gidiyor.
Başka bir konuda soru e, sorma müsaade edin lütfen. Yaklaşık bir senelik bir araba ile ilgili. E, arabamın boyası sağ taraftan döküldü. İşte ismini, modelini, her şeyini yazmış ama ben söyleyemiyorum tabii. Sağ taraftan döküldü. Garanti kapsamında boyandı. Ön cam hatalıydı, değişti. Şimdi e, boya sol yandan dökülmeye <laughs> başlandı. Yetkili servis aracın hatalı olduğunu ifade ederek e, Genel Müdürlüğe müracaat etti. Fakat gelen cevapta dış etkenlere bağlı dökülme gibi komik bir yaklaşımda bulundular. Bir senelik araba için bunu söylüyorlar.
Evet.
Daha sonra bizzat müdürlerden birine araç servisi çağrılarak gösterilmiş ve müdür bey de hatalı olduğunu, ilk kez böyle bir durumla karşılaştıklarını belirtmesine rağmen şirket yetkililerinden ne olacağına dair cevap çıkmadı. Serviste yapılan boyama ve cam değişikliğinin çalışma raporlarını istedim. E, hazırlandığında bunları alıp mahkemeye vereceğim e, firmayı demiş. Sizce doğru mu davranmışım? E, ne önerirsiniz avukat bey?
Şimdi vatandaşın seçimlik hakları vardır bu konularda. Üç seçimlik hakkından birisini kullanabilir. Aracın yenisiyle değiştirilmesini talep edebilir.
Hı hı.
Veya araçtaki ayıp oranında bir indirim talep edebilir.
Ayıp kadar indirim.
Veya aracın tamamen bedelinin iadesini isteyebilir.
Hı hı.
Tüketici mahkemeleri bu konuda çok hassas davranıyorlar. Bu konuda da hep vatandaşın yanında olunuyor. Araçlarla ilgili bu dönemde özellikle en çok yaşanan sorunlardan birisi, şirketlerden dahi aldığınız araçların pert çıkma durumları gibi durumlar çok yaşanmaktadır.
Çok yaşa, bu seçimlik hakları kullanabileceğimizi artık e, öğrendik. Çok uzun zaman önce tüketici hakları köşesi yaparken o zamanın hakimi e, Naci Özdamar, kulakları çınlasın diyelim. Şimdi o da avukatlık yapıyor bildiğim kadarıyla. <laughs> Emekli tüketici mahkemesi hakimi bize bu seçimlik haklarımızı öğretmişti. Haklarınızı lütfen savunun. Sonuna kadar savunun. Yasal boşlukları kullanmaya çalışan kurum ve kuruluşlar olsa da sonuçta Türkiye bir hukuk devleti. Hukuk, biz adalete güvenen insanlarız ve o adaletin bir gün tecelli edeceğine inanıyoruz her anlamda.
Lütfen siz de haklarınızı savunun, hukuka ve adalet sistemine güvenin. Arzuman Bey bu konuda bizleri aydınlattı, en azından yol gösterdik. Kendisine de çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bugün e, hukuk köşemizde kulağı farklı bir şekilde tutturduğu için kısa bir aramız var. Adana'ya gideceğiz. Adana ile ilgili bir tanıtım filmi e, hazırladılar arkadaşlarımız. E, tabii Adana'nın güzel günleriyle ilgili diyelim biz buna bu tanıtım filmine. Ardından e, sınavlardan bahsedeceğiz, tercihlerden bahsedeceğiz. İşin içine tabii stresi de psikoloji de dahil etmeye çalışacağız. İkinci bölümde tekrar birlikte olacağız.